Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci tur oylaması tamamlandı. Sonuçların ülkemiz için hayırlı olmasını temenni ediyorum. Bu seçim sürecinde sandıklarda görevli olan bütün sandık üyelerine, müşahitlere, sandık güvenliğiyle ilgili çalışma yapan bütün sivil inisiyatif kuruluşlarına, ilçe seçim kurullarımıza, il seçim kurullarımıza ve Yüksek Seçim Kurulu'na bu yirmi sekiz Mayıs seçimlerinin şeffaf bir şekilde ve düzenli bir şekilde yapılmış olması sebebiyle özellikle teşekkürlerimi sunmak istiyorum. Türkiye artık demokraside belli bir olgunluk seviyesini yakalamış durumda. Ama tedbirin alınması, sandık güvenliğiyle ilgili bir yandan sivil inisiyatifin, bir yandan da siyasi partilerin tedbir alması çok önemli bir caydırıcı etken aynı zamanda. Dolayısıyla e, nispeten sakin geçen, nispeten sükunet içinde geçen bu seçimin dediğim gibi ülkemiz için, milletimiz için hayırlı olmasını diliyorum. Vatandaşlarımızın yüzde elli ikisi bu seçimlerde Cumhurbaşkanlığı seçiminin ikinci turunda tercihini Sayın Erdoğan'dan yana kullanmıştır. Kendisine tebrik ediyorum. Kendisine çağrım, vatandaşlarımızın verdiği bu yetkiyi adalet, liyakat ve istişare ilkelerinden sapmadan kullanmasıdır. Erdoğan'ı destekleyen vatandaşlarımızın siyasete ve siyasetçilere verdiği mesajı duyduğumuzu da ifade etmek isterim. Bu mesajı iyi tahlil edeceğiz ve üstümüze düşen sorumluluğun farkında olacağız. Vatandaşlarımız bu seçimlerde Deva Partisi'ne demokratik denetim yapma görevini vermiştir. Bu görevi en iyi şekilde yapmaya devam edeceğiz. Deva Partisi Genel Merkez Kurullarıyla, Türkiye Büyük Millet Meclisi çatısı altındaki temsiliyle ve geniş teşkilat yapısıyla hem yanlışlara işaret etmeye devam edecek hem de doğrular konusunda çalışmalarını, tavsiyelerini kamuoyu ile paylaşmaya devam edecektir. Aynı zamanda partimiz yoğun bir şekilde derhal yarından itibaren yerel seçimler için de çalışmaya başlayacaktır. Değerli arkadaşlarım, bu seçimlerde yer yer sandık başlarında ülkemize yakışmayan, toplumsal barışımıza hizmet etmeyen görüntüler de gördük. Ancak asıl sorun şu ki, seçimlere doğru giden propaganda döneminde her türlü haksızlığı, hukuksuzluğu da yaşadık. Erdoğan, Cumhurbaşkanı olmanın yetkilerini ve imkanlarını fiilen kullanırken aynı zamanda aday oldu. Kampanyasında montaj videolar vardı, iftiralar vardı, yalanlar vardı, hakaretler vardı, karalamalar vardı. Kamu malını, kamu imkanlarını kendi seçim kampanyasında kullandı.
Devletin, milletin sahip olduğu basın yayın organlarını neredeyse tamamen kendine tahsis etti. Tek bir partiye tahsis etti. Kamu kurumlarını seçime alet etti. Bakanlar milletvekili adayı olduklarında görevlerinden ayrılmadılar. Bakan olmanın verdiği yetkileri ve imkanları da sonuna kadar seçim kampanyasında alabildiğine kullandılar. Kısacası seçimi kazanmak uğruna kul hakkına girdiler. Bunu vatandaşlarımızın değerlendirmesine ve vicdanına bırakıyorum. Değerli vatandaşlarım, hem on dört Mayıs'ta hem de yirmi sekiz Mayıs'ta kullanılan hiçbir oy zayi değildir. Umutsuzluğa, karamsarlığa asla yer yok. Bizler bir sonraki seçim takvimi başlayana kadar ortadan kaybolup son anda meydana çıkanlardan değiliz. Biz buradayız, sapasağlam ayaktayız. Elbette ki bu seçim sonuçlarından bizim de kendi payımıza çıkaracağımız dersler olacaktır. Partimizin yetkili kurullarıyla beraber seçim sonuçlarıyla ilgili kapsamlı değerlendirmeleri de önümüzdeki günlerde yapacağız. Ancak biz bu seçim sonuçlarına bakıp kavgacı, popülist, anlık politikalar peşine düşmeyeceğiz. Biz hiçbir zaman uzlaşıdan, istişareden, ortak akıldan ve birlikte çalışma kültüründen vazgeçmeyeceğiz. Doğru yoldan sapmayacağız. Biz bu demokrasi yolculuğuna çıktığımızda Ferhat'ın dağları delmesi kadar zor ve uzun bir işimiz olduğunu gayet iyi biliyorduk. Tam demokrasiye olan sevdamızdan asla vazgeçmeyeceğiz. Hiçbir güçlük bizi yıldırmayacak. Partimiz tam demokrasinin mihenk taşı olmaya devam edecek. Demokrasi için, adalet için, hukukun üstünlüğü için, hak ve özgürlükler için başlattığımız bu mücadeleyi sonuna kadar kararlılıkla sürdüreceğiz. Korkmayacağız, yılmayacağız. İdeallerimizden asla vazgeçmeyeceğiz. Deva Partisi kurulduğu ilk günden bu yana nasıl ki hem sorunları tespit edip hem de eylem planları, çözüm önerilerini net bir şekilde, somut bir şekilde ilan ettiyse yine aynı şekilde çalışacak. Deva Partisi kurulduğu günden bu yana nasıl ki ülkemizin her köşesinde vatandaşlarımızı dinlediyse, onların derdini sahiplenip mücadele ettiyse yine mücadeleye devam edecek. Umutsuzluğa yer yok. Biz buradayız, dimdik ayaktayız. Buradan gecesini gündüzüne katarak çalışan teşkilat mensuplarımıza da özellikle teşekkür etmek istiyorum. dokuz Mart iki bin yirmi günü Deva Partisi'ni kurarken büyük bir iş yaptığımızı ve bunun çok önemli bir siyasi hareket olacağını biliyordum. Gücümüze güç kattınız, sağ olun, var olun. İyi ki varsınız, iyi ki ailemsiniz. Ve sevgili vatandaşlarım, Sayın Erdoğan ve irili ufaklı ortakları bu ülkeyi maalesef yönetemeyecek. Çünkü işi bilen, çalışkan, hakperest, dürüst kadroları kalmadı artık.
Üzülerek söylüyorum. Her alanda sadece ve sadece kötüye gidişin devamını göreceğiz. Ancak biz buradayız. Her yanlışa dur diyecek kadar güçlüyüz. Yanlışlarını sürekli anlatacağız. Doğrular konusunda da sürekli tavsiyelerimizi, önerilerimizi ortaya koyacağız. Aylardır bu ülkenin yüzde kırk sekizine terörist diyenlere karşı, bu ülkenin vatansever ve onurlu yurttaşlarının hakkını savunacak insanlar bizleriz. Aylardır bu ülkenin yüzde kırk sekizinin kalbini kıranlara karşı toplumsal barışımızı inşa edecek insanlar da bizleriz. Tüm bu seçim sürecini adeta bir savaşa çevirip bu ülkenin yüzde kırk sekizini düşman ilan edenlere karşı tüm sokakları huzurla dolduracak insanlar da bizleriz. Ya o balkon konuşması yapan Erdoğan'a ne oldu? Bugün seçim sonuçlarından sonra İstanbul'daki ilk yaptığı konuşmayı dinlediniz değil mi? Bir zamanların seçimi kazandıktan sonra ben bütün ülkenin artık başbakanıyım, cumhurbaşkanıyım diyen Erdoğan seçimlerden sonraki ilk açıklamasında vatandaşlarımızın tam yüzde kırk sekizinin desteğini alan rakibini Sayın Kılıçdaroğlu'nu yuhalattı ya. Değişti arkadaşlar, değişti. Çok değişti. Ve üzülerek söylüyorum, bunu daha çok göreceğiz. Önümüzdeki her hafta, her ay daha çok göreceğiz. Onun için söylüyorum, ülkemiz iyiye gitmeyecek. Üzülerek söylüyorum ama gerçeği de tespit etmek zorundayız. Değerli dostlarım, bakın demokrasi bir müsabaka değildir. Birinin kazandığı, diğerinin kaybettiği, birinin galip geldiği, diğerinin mağlup olduğu bir yarış değildir. Sayın Kılıçdaroğlu'na oy veren dostlarım, mağlup değiliz. Biz her birimiz Türkiye Cumhuriyeti'nin eşit ve onurlu vatandaşlarıyız. Vicdanımız rahat olsun. Tarihin doğru tarafında yer aldık hep beraber. Hakça mücadele ettik, hakça. Mücadeleye de devam edeceğiz. Çünkü haklıyız. Haklı olmanın verdiği güçle mücadeleye devam edeceğiz. Çünkü demokrasi, değerli arkadaşlarım, sadece seçimden seçime oy kullanmaktan ibaret bir sistem değildir. Demokrasi, muhalefet partileriyle, sivil toplum kuruluşlarıyla, özgür basınla her daim denetleme, denge ve kontrol çabasıdır aynı zamanda. Hep söylediğim gibi, demokrasi emek ister. Demokrasi sabır ister. Demokrasi özen ister. Çok çalışacağız. Daha da çok çalışacağız. Erdoğan şunu diyemez. Ben vatandaşlarımızın yüzde ellisinin oyunu cebime koydum, yüzde kırk sekizinden bana ne diyemez. Ümit ediyorum ki şimdi Ankara'ya gelince yapacağı konuşmada bunları düzeltir.
O içindeki fevri hisleri bastırıp o eski balkon konuşmalarını ümit ederim onlardan birini Ankara'da hiç olmazsa yapar. Bakın seçim sonucu değerli arkadaşlar, öyle olmuş böyle olmuş. Asıl biz Türkiye'yi kazanmak için çalışıyoruz. Türkiye'yi kazanmak için de yolumuza devam edeceğiz. Unutmayın, doğacaktır sana vaat ettiği günler hakkın, kim bilir belki yarın, belki yarından da yakın. Tekrar hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. Bu iki bin yirmi üç on dört Mayıs ve yirmi sekiz Mayıs seçim sonuçlarının ülkemiz için, milletimiz için hayırlı gelişmelere vesile olmasını gönülden temenni ediyorum ve bütün vatandaşlarımıza buradan tekrar bu demokratik olgunluk ve seçimlerin sükunet içinde geçmiş olması sebebiyle tekrar teşekkürlerimi, şükranlarımı iletiyorum. Var olun, sağ olun diyorum.